Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Örneklerimiz tablo örnekleri bu sefer. Hani birden fazla yaptığımız zaman daha rahat olduğunu düşünüyorum. Konunun oturduğunu düşünüyorum. Başlayalım ilk tablomuzla. Biz her şeyi vermişiz. Yani burada yazdık hepsini. Şu P veya Q ile ancak ve ancak P girecek. Yani şu satırla ilk satır girecek önermeye. Bir girdirelim. 1, 1 olacak, doğru mu? 1, 1 ise 1'dir. Neydi ancak ve ancak da? İkisinin 1 ve ikisinin 0 olduğu durumlarda 1'di. Diğerlerinde hepsinde 0'dı. Yine 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1 olacak. Bu kadar. Diğer tablomuza geçelim. Şimdi P, Q, 1, 0. P ancak ve ancak 0 demiş. Yani bununla bu satır sütun girecek önermeye. Bir bakıyoruz. 1'e 0, 0'dı ancak ve ancakta. Yine aynı şekilde 1'e 0, 0'dı. 0'a 0, 1'di. 0'a 0, 1. Q'ya 1 bakacağım şimdi. Yani ikinci ve üçüncü sütuna bakıyorum. 1'e 1, 1, 0'a 1, 0, 1'e 1, 1, 0'a 1, 0. Şimdi bu ikisiyle bakacağım. 0'a 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0'dır diyeceğiz. Ancak ve ancak, yani konu oturdukça farkındaysan tak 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 hemen geliyor. Tamam. Lütfen alıştırmaları yapmayı unutmayın. 1'in değili diyor. P'nin değili ve Q'nun değili var burada. 1'in değili ne? 0, 0, 1, 1. Q'nun değili 0, 1, 0, 1'dir. P ve P'nin değili ancak ve ancakta. Bakıyorum. P ve P'nin değili. Yani 1'e 0 girdiği zaman 0'dı ancak ve ancak için. 1 ve 0, birinci ve üçüncü sütun için bakıyorum, tamam mı? P ve P'nin değilinin ancak ve ancağına. 0 ve 1 yine 0. 0 ve 1 yine 0. Q ve Q'nun değiline bakalım. Q ve Q'nun değili yani 2 ve 4. sütunda 1'e 0, 0, 0'a 1, 0, 1'e 0, 0, 0'a 1, 0. Ancak ve ancak da şimdi bu ikisini şu 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sütundakileri ancak ve ancak koyacağız. Hepsi 0, 0 olduğu için 1, 1, 1, 1 diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Aşağıdaki tablo size ait, cevaplarını mutlaka bekliyorum. Ben ise yeni konumuza geçiyorum. Yani yeni konumuz derken artık burası birazcık sözel. Bizim için önemli olan kısımlardan Bitirdik yani ve veya ise ve ancak ve ancak bizim için en önemli kısımdı. Şimdi bunlar birazcık sözel. Açık önerme. Açık önerme demek ne demek? İçinde bir değişken olacak ve bu değişkenlere verilen değerlere göre doğru ya da yanlış olduğuna bakılacak. Diyor ki değişken x ise küçük p bu arada arkadaşlar. Aman polinom p'siyle falan karıştırmıyoruz. Küçük px, eğer x ve y ise px virgül y. Diyoruz ki çift sayıların karesi çifttir. Burada bir bilinmeyen görüyor musun? X gibi bir şey görüyor musun? Görmüyorum. O yüzden bu adam açık önerme değildir diyorum. Tamam. Bakıyorum bak, x artı 1 küçüktür 5. Doğru olup olmaması umurumda değil. Açık önerme mi değil mi? Kesinlikle açık önerme. Çünkü bir tane değişkenin var burada, görüyorum. X. Tamam. Buraya geldim. Bu adamın doğruluk değerini istiyor. Yani 1 koyduğun zaman bu adam değeri doğru çıkıyor mu? Bu bir açık önerme. Doğru mu? Şu bir açık önerme. Şöyle A, Ö yazalım. Açık önermenin doğruluk değerine bakacağım. 1 koyduğum zaman 0 eşittir 4 geldi. Bu doğru mu? Doğru olmadığı için, yani yanlış olduğu için doğruluk değeri 0'dır vereceğiz. Açık önermesi için hangi önermeler için doğruluk değeri 1'dir? Yani x ve y'nin hangi değerleri için diye konuşuyor aslında. Bir bakalım, bu şeyleri hatırlıyorsunuz. Mesela 0 verdiğim zaman 6, sonra çapraz olarak azaltıp arttırıyorduk, hatırlıyor musunuz? Yani burayı 3, 6, 9 derim mesela. Buraya azaltacağım ikişer ikişer, çapraz olarak azaltacağım. 4, 2 ve 0. Bütün değerler bunlar. Yani 0'a 6, 3'e 4, 6'ya 2 ve 9'a 0 ikilileri. Yani şöyle yazılacak bu ikililerde. Yukarıda demişiz bak, x virgül y şeklinde yazılacak. P 0'a 6, P 3'e 4, P 6'ya 2 ve P 9'a 0 doğruluk değeri 1'dir. Yani cevabın bu değerleri verince doğru çıkıyordur anlamında söylüyoruz. Aşağı inelim. Açık önermesinin doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesini istiyor benden. Yani bu denklemi çöz diyor bana. X kare küçüktür 11 mi olacak? Peki 11'den küçük kare ve doğal sayı olan hangi sayılar var? Hemen çözüm kümemi açıyorum. 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Yani hiçbir farklılığı yok. Adam sana açık önermeyle işte doğruluk değerlerini söylüyor. Yani denklemin çözdüğünde, normal denklem çözümünde sonucu doğruysa 1, yanlışsa 0. Bu kadar. Açık önerme olabilmesi için dikkat et. Mutlaka x'li y'li bir değişken, a'lı b'li bir değişken olmak zorunda. Bilinmeyen olmak zorunda yani. Geldim. Her ve bazı niceleyicileri. Her ters A ile, bazı da ters E ile gösterilir. Her dediği şey bütün anlamı içerdiği için evrensel niceleyici. Bazı dediğimizde hani en az bir tane mutlaka bulunur dediğimizdeki bazı kelimesi de varlıksal niceleyicidir.
Her x kelimesi yani önermesi bütün x değerleri için doğru olmalıdır. Yani bir tane bile istisna bulunamaz ama bazısında en az bir tane için doğru olsa da yeterli. Ama her dediğinde her şey uymak zorunda arkadaşlar. Bakalım nasıl yazılıyormuş. Her negatif tam sayının karesi pozitiftir bak. Negatif tam sayı diye tanımlamak zorunda. Her x elemanın negatif tam sayı ve karesi pozitiftir. Böyle yazılmaz mı? Bu kadar. Sadece şurası önemli bizim için. Bazı sayılar ondan küçüktür diyor. Doğal sayı dediği için doğal sayı elemanın olacak ve bazı sayılar. Yani koyacağın değişkeninin başına ifade koyman lazım. Bazı x'ler doğal sayıdır ve ondan küçüktür anlamındadır. Bir de bunu yazalım biz. Her doğal sayının bir eksiği kendisinden küçüktür. Her olduğu için ters A mı yapıştırıyorum? Bakın bunlar Yunanca'dan, Latinceden böyle farklı harflerdir. Bunlar güzel şeylerdir. Lütfen üniversitede özellikle karşına gelecek. Lütfen bil. Ters A her, ters E bazıdır. Her doğal sayının yani her x eleman doğal sayı bir eksiği kendisinden küçüktür demeye getiriyor. Doğru. Tamam. Her doğal sayının bir eksiği kendisinden küçüktür. Böyle yazılacak. Bazı doğal sayılar demiş. Bazı doğal sayılar diyorsa yine eleman n küpü 5'ten küçüktür. O zaman x küp küçüktür 5 yazı vereceğiz. Yani bana sözel bir şeyi sembolleştiriyorum sadece. Bir de bunların doğruluk değerleriyle alakalı birkaç tane var. Bunlara da bir bakalım. Diyor ki her x elemanın tam sayıysa x kare artı 4 büyüktür 0. X kare her zaman zaten nasıl sayılarda? Pozitif sayılarda. Pozitif ve pozitif eklersen pozitif olur. Yani doğruluk değerin bu adamda 1'dir. Şu kenarlara yazdığım şeyler sayfa sayısı. Aman karıştırmayın onlarla. En az x tam sayısı diyor. X kare artı 4 küçüktür 0'dır. En az bir tane x sayısı burayı sağlar mı? X kare artı 4 çünkü 4 bir pozitif sayı. X kare de her zaman pozitif. İki pozitifin toplamı hiçbir zaman negatif olamayacağı için doğruluk değeri 0'dır. Yani bir tane bile x sağlamıyor demektir. Anlaştık mı? Bu yanlış. Yani doğruluk değeri 0. Bu doğru. O yüzden doğruluk değeri 1. Her ve bazının değilleri birbirlerini verir. Yani her'in değili bazıyı, bazının değeri her'i verecek. Mesela ne demek istemiş? Burada bir yazalım. Bak örneklendirmişiz. Her x eleman doğal sayısı büyük eşittir 0'dır. Doğru bu adam. Bunun değili nedir?
Her'in yerine en az yani bazı koyacak. Bazı x doğal sayısıysa küçük sıfırdır, büyük sıfırdır yerine küçüktür diyecek. Mesela buraya bir gelelim. Her x eleman tam sayıymış. Böyle vermiş. Q'yu da böyle vermiş. Bunu istiyor. Sen bunu nasıl yazıyordun normalde? P'nin değili ve Q'nun değili olmaz mıydı her tarafın değilini aldıktan sonra? Peki P'nin değili ne? Her varsa en azdır. X eleman şöyle yazdım doğal sayı. X kare küçüktür 0 yazdım. Tamam. Ve yine açtım. Bu adamı da değilini alıyorum. Yani her x eleman tam sayı. X eksi 1 büyük eşittir 5 olacak. Tamam. Her şeyinin zıttını alıyorsun yani. Yaptığın hiçbir şey yok. Buraya geldim. Bak bu önermenin değili diyor. En az varsa her yazacağım. Yine doğal sayı. X kare artı 3 büyüktür 7 diyeceğim. Tamam. Küçük eşittir değil de hem eşittir kaldırıyorum hem yön değiştiriyorum. Bu da size ait arkadaşlar. Bunun cevabını bekliyorum. Unutma ise de bir şey vardı. Hatta onu hatırlatmak amaçlı yazalım. P'nin değili veya Q'dan yapıyorduk ya. Aslında bunu istiyor. Buradan ikisini de yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Mantık konusu burada sona ermiştir. Umarım sorularınızı çözersiniz. Bilemediğiniz yerde sorabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.